Oyun mu? Tam Lego versene.
Lego'yu alayım ve getir lütfen.
Evet arkadaşlar, P U B G oynuyoruz.
Umut, Hamza da yanınıza alsanıza.
Çok güzel olmuş.
Umut, Hamza.
Anne su verir misin?
Onların yanına git. Hadi.
Abi.
Abilerin yanına gider misin?
Hamza. Sen abilerin yanına git hadi.
Tamam.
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 Hadi git.
Hayır.
Hadi sen gel Elif'e.
Çok güzel olmuş
Hadi ben
Arkadaşlar bugün
anne.
geliyorum.
arkadaşımızla beraber P U B G oynuyoruz.
Bitirmiş bir şey. Evet, hepsini bitirmişsin. Aferin kızıma. Tamam.
Ama şu verir misin bana?
Tamamdır şöyle al bakalım.
Dedi, dondu. Dedi yok.
Arkadaşlar araba bulduk.
Ve bu ne? Ve bu bardak mı?
Kase.
Bak bu bardak abi. Ve bu bardak mı?
Evet.
Su mu?
Sümeyye abla.
Bu bardak mı?
Bardak.
Evet.
Oo. Anne ben oyuncak
Tabii ki de kızım ama sakın bilgisayarı açma. Ablan çok kızar. Bak söylemek istemem.
Tamam.
Vallahi kızar.
Kimse yok, gidelim.
Ben de ne yapsam acaba? Kızımın yanına gitmelisin.
Ne?
Ne? Ne? Sakın bilgisayarla oynama kızım.
Oynamıyorum. Anne burada bir şey var. Ben bunu görmedim.
Evet arkadaşlar, birisini bulduk.
Bana oyun hamuru kabı vardı.
Kek
Ve öldürdük.
Kek kabı
Şu an yere yattı arkadaşlar. Ve öldürdük. Hemen eşyalarımızı alalım.
Kek kabı.
Kızım kek kabı.
Ben
Geliyorum. Ablam sana çağırdı.
Kimse yok.
Ablam yaşlı ablam da bizim ablam belki birazcık müsaade oynayayım.
Ablam sana izin vermedi.
Ben oradan eksik yeniden geliyorum.
Anne telefon, anne telefon canım çok sıkılıyor.
Hadi ben geliyorum.
Hayır kızım, telefonumu veremem. Telefonumu al verdiğimde sen gidiyorsun Instagram'ın falan Instagram'ına falan gidiyorsun.
Oh tamam tamam giy.
Zaten teyzenle konuşuyorum. Lütfen sessiz ol.
Tamam.
Alo, ne yapıyorsun kardeşim?
Arkadaşlar otuz iki, otuz altı kişi kaldık.
Ay. Vallahi ben de evi temizliyordum. Seni arayayım falan dedim.
Şu an arkadaşlarımızla beraber devam ediyoruz oyundaki.
Sonra ya ne yapıyorsun? Çok güzel değil mi?
Şuna.
Evet, onu.
Anne. Hadi biraz daha telefon. Anne ben kitap okuyacağım.
Bunlar. Tamam kızım, kitap oku.
Narin.
Ama aşağı ineyim.
Narin. Sessiz video çekiyoruz YouTube'dan.
Tamam. Salona git kızım. Yok, salonda değil. Sen şeye git. E, bizim odaya git.
Tamam oraya gideceğim. Çıkarmış.
Yatağı, ama yatağın, yatağın üzerinde oku.
Ayşe susun.
Video çekiyoruz.
Anne. Anne. Hadi bana bir şey buldum.
otuz üç kişi kaldık arkadaşlar.
Evet, alayım ben çıkarım.
Oo, gidiyor.
Tamam bırakayım.
Anne ne? Ben şunu şöyle şöyle. Şöyle. Şuraya geç.
Şimdi sen ne zaman gelmeyi düşünüyorsun yani?
Bir saat sonra.
Ablam da geldi.
Telefon versene az iki tane. Anam bu benim ilacım burada ne işi var?
Bu kim gelsin?
Ben nereden bileyim, senin mi? Olmaz mı? Senin bugün gelmeni öğrendim. Bunları mutlaka defterlerine yazmak çalışmanı gidersin.
Hikayemiz bitti.
Sen, sana mı attı? Senin şeyini mi attı?
Hadi video bitsin.
Ay tut daha yeni görmüşüm. Tamam.
Ee, kaplan. Çok üzülmüş ve hikaye burada bitti.
Hadi ben geldim.
Arkadaşlar diğer bölümde avatarımızı göstereceğiz.
Tamam, kızım bunu götür, şunları eski yerine koy. Ben de biraz senin telefonumu yapayım.
Ödevimi yapabilir miyim?
Hadi geldim.
Sen ne yapıyorsun?
Ablam birazdan gelecek. Baba bir saat
Oğlum misafirlerim vardır.
Okuyormuş, ben okula gidiyorum. Bugün hava ne kadar güzel kokuyor.
Ay Süreyya Aliye,
Ablam
Garderobum.
Ceylan, Sevgi, Meral, he,
gelmiş.
Garderobum var sadece.
he. Onlar gelecekti, onlar şey Metin saat şey oldu da biz Sevgi'ye ne zaman gideceğiz?
Anne, ablam gelmiş.
Ben geliyorum, Ayşe gidiyor.
Ne zaman gittin?
Gitti
Ben de yemek yapıyorum Ayşegül.
Biraz önce mi?
Sonra ben dışarı çıkıyorum, sen de
Allah. Aferin. İnsan kankisini çağırmaz mıydı?
Sonra ben Ayşegül'e
Sen
Yok sen Ekin yok ki, Meral de yoktu.
Hadi sen git.
Sevgi yenge de önceden gitmiş.
Ben anaokuluna gidiyorum.
Ben kimle gideyim, tek başıma taziye mi vereyim?
Hayır, sen anaokuluna gidemezsin.
Ben de anaokuluna
E, dün dedi rahatsızım.
Anne, anne ben geldim.
gidiyorum. Buna.
Hayır.
Ee, dedi ben rahatsızım.
Bunu da ben okula gönderiyorum.
Oldu şükür.
Yemeğimizi falan yapıyorum. Sonra ben anahtarı bırakıyorum. Sonra sen siz kapıda kalıyorsunuz.
Annem döndü ben.
Beni çağırıyorsunuz.
Yok be, ayıp oldu vallahi.
Sen
Yok be dedi.
Kapı komşu
sen farklı gidiyorsun tamam mı sırada?
Arkadaşlar yirmi iki kişi kaldık.
Ama sen bize söylüyorsun, yalan söylüyorsun.
Ha.
Sen bunu okula bırakmaya git. Hayır, ben Ben
Birinci skor.
Ay sen hastaneye böyle mi gidiyorsun?
hastane diyorum.
Kız tüh, keşke beni araydın.
Ya ben doktorum şu an. Doktor böyle mi gidiyor?
Tek başımıza Allahu Ekber diye gidiyoruz.
Gidiyor. Sen çık şimdi sen. Sen çık.
Hadi bakalım.
Kız kimse yoktu sana diyorum ya, Sevgi yenge kaç defa gitmiştir.
Önümüze kim çıkarsa
Sen bahane hepimizi
Hamza yerde oturma.
pataklayacağız.
çağırıyor. Böyle kimse yok ki.
Ve Allah rahmetimize kavuşacağız.
Hamza gel kalk. Ayşe gel.
Ha?
Çık şu köşede otur. Çık. Yerde oturma.
Gitmiştir gitmiş.
Gel buraya. Şu, şu telefonun üzerine otur.
Neyse ben gidelim.
Kaysana. Of, Tamam. Ay ben geldim.
Abla abla biraz bilgisayarı
Hamza.
Tamam.
bilgisayarı böyle oynayayım.
Tamam hadi görüşürüz.
Hayır.
Lütfen lütfen hiç oynamam. Tek bu.
Hadi sen bana Ben
Hadi biliyorum biliyorum.
Lütfen.
Kızım ben sana ne dedim?
Hadi görüşürüz.
Bu yaşta bilgisayar olur mu ya? Bak hala bir şey
O zaman telefonu
Hayır bana
olmaz.
da ver.
bağıracaksın. Versene kızım kardeşim.
Kızım versene kardeşini, ölecek misin ya?
Anneme telefonu al dedim için.
Abla.
Arkadaşlar on altı kişi kaldık.
Şarkı açacağım.
Bu maçı kazanmak
O kalan on altı demek istedim. Bizim o biz on altı kişi kalmadık. Onlar on altı kişi kaldı.
on altı kalan
Tamam al ama bir saat.
Onlar on altı kişi kaldı arkadaşlar.
kal. Bizim takım
Tamam. Çıkın çıkın çıkın. Zaten beş dakika sonra canım sıkıldı. Aa, abla birisi mesaj attı şurada. Abla. Abla. Abla dedim.
Ayşegül, ha? Bakayım.
arkadaşlar cidden kalan kişilerimiz çok azaldı. Bu maçı kazanmak istiyoruz.
Bana yani.
Arkadaşımıza güveniyoruz.
Hadi kedi. Yeter hadi.
on dört kişi kaldık arkadaşlar.
Hadi şımarmak yok, hadi hadi. Gel. Uyu. Uyu. Birisi üstünü çıkarmış.
Bütün sesimiz gidiyor. Cidden. on abone var.
Bak. Bak bak bak.
kırk iki kişi.
Hadi.
Gör.
Elif. Prenses görüşürüz.
Arkadaşlar on bir kişi kaldık.
Aşkım.
Bu maçı kazanmak istiyoruz.
Hadi Ayşegül.
Ha Ayşegül de gidecek.
Hatta size göstereyim, on, on oldu.
Sen gitmeden önce bana şey söyle, işleri söyle.
Tamam.
Video uzun olmuş olabilir ama
Ee, liste vereceğim sana.
Ben şimdi düş.
Hayır açmadı yemekli şeyleri ver.
feda olsun sizin için.
Evi topla gidiyorum ben.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen, sen kardeşimi alıp e, o hastaneye gitmeden önce kardeşimi bırakıyorum.
Eğer abone olursanız, like atarsanız daha çok video gelmeye başlar.
Bugün neden hastaneye gittim ben? O üstü bana versene, ben onu giyeyim.
Hayır, no, ben açık açılacağım.
Bununla giy o zaman. Bunu giy o zaman. Bu çok şey. Ha. Hadi.
Arkadaşlarımla partiye gidiyorum, şey gidiyorum.
Arkadaşlar dokuz kişi kaldık.
Hadi Ayşegül bana diyor ki evi topla sonra evden hayat
Bizim takımdan
Biz kalmadık, onlar dokuz kişi kaldı.
evden hayatta çıkmadı diyor.
evet. Bizim takım üç kişi ise tam tamına altı kişi
Hadi sen de hazırlan. Al defterini git.
Anne, abla, bu değil ki abla, bu benim çok kitabım.
var.
Tamam.
Bak şimdi orada benim kalemim var. Silgim var.
Sınıfta kalmışım ama.
Matematik ve Türkçe defterim var.
Şey versek kırmızıyı.
Ben anne yemek ne?
Kırmızı toka versene.
Anne yemek nasıl ne yapacağım?
O da
Ee, kızım e, istediğin kaşık bir şey yap.
Arkadaşlarımız da burada evcilik oynuyordur.
Zaten buzdolabının üzerinde listeler yazıyor.
Burada da bebek vardır.
Gün ne yapman gerektiğini kesinlikle biliyorsun.
Bu, bu vermiş, bu vermiş. Bu not defteriymiş. Ee, burada ben burada yazıyorum.
Anne mantar yapıyorum. Ne? Yani et, tavuk sote yaptım.
Tamam mı? Bunun içinde
Sonra e, Efe benim çorbasını ver, mercimek çorbası yapacağım.
Arkadaşlar ölmeyeceğiz hadi.
Tamam anne hadi Ayşegül çıkar mısın?
Bir de bana ayakkabı ver, su ver. Alacağım. Ben dışarı gideceğim ya.
Ben de çıkacağım.
Arkadaşlar bir kişi öldürdük.
E ben de çıkacağım.
Tamam Ayşegül üf, hadi
Kiti kullan.
Nasıl ya?
önemli bir yere gidiyorsun hadi ya.
Kiti kiti.
Hayır, önemli bir yere gidiyorsun.
Tamam bir dokuz.
Yok yok, tamam kullanacağız.
Hadi Ayşe.
Hadi yemekleri ocağa koyuyorum.
Tam tamına arkadaşlar beş beş kişi.
Kızım ha, şimdi koyma abi, saat beşte koy.
iki kişi kaldık arkadaşlar.
No.
O iki kişi öldürürsek bizim takım kazanacak.
Kızım hadi sen de gel birazdan uzaya gidelim. İlk önce dur.
Skorumuz iki kişi.
Üstümü giyinip geleyim.
Skor iki.
Evet.
Biz iki kişi değiliz. Skorumuz iki.
Anne ben ayakkabılarımı giyinip gi giyineyim.
Ayşegül hadi çık kız. Anne kardeşim geç kalıyor.
Hamza ne öksürdün ya?
Anne şort, şort giy ya.
Sen geriye gidiyorsun.
Geç kaldım kardeşim. Hocam mesaj atmış.
Bak şuradan.
Nerede diyor.
Kızım hadi hazırlan, çantanı da al gidelim.
Ben aldım hadi. Ayakkabımı giyineceğim.
Tamam hadi giy.
Giydim.
Bekle.
Abla bekle. Merhaba abla.
Arkadaşlar dört kişi kaldık.
Ne yapıyorsun?
Bizim takımda iki kişi varsa iki kişi kaldı,
Neredesin abla?
Kızım evde tatlı niyetine misafir gelebilir, onun için donut falan al.
kalan var.
Pasta falan.
Anne yapıyorum zaten.
Video çok uzun sürdü ama öldük arkadaşlar.
Sen de istediğin kadar geç çıkarsan
Diğer videoda devamını çekeriz.